Petroturk T V'den herkese merhaba, ben Gözde Emlik. Sektörün gündemini belirleyen haberlerle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda iki bin yirmi üç yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifi ve iki bin yirmi bir yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanunu teklifinin geneliyle Sayıştay raporları üzerindeki görüşmelerde milletvekillerinin sorularını yanıtladı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, enerji alanındaki çalışmalarımız ülkemizin sınırlarını aşarak küresel boyuta ulaştı. Diğer ülkelerle çeşitli alanlarda doğal gaz ve petrol arama faaliyetleri içindeyiz dedi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Abu Dhabi Uluslararası Petrol Fuarı ve konferansı için gittiği Abu Dhabi'de Birleşik Arap Emirlikleri Enerji ve Altyapı Bakanı ve Sanayi ve İleri Teknoloji Bakanı ile görüştü. Dönmez, fuarda yaklaşık yirmi Türk firmasının ürün ve hizmetlerini tanıttığına işaret ederek, İnşallah firmalarımız bu bölgelerde daha fazla iş yapmaya başlarlar. Yaptığımız ziyaretlerde gördük ki bütün firmalarımız umutlu. Bunları fırsata dönüştürmek durumundayız. Tüm temennimiz Türkiye'ye yeni iş alanları, iş fırsatları açmak değerlendirmesinde bulundu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Fatih sondaj gemisinin yeni keşifler için Karadeniz'deki Çaycuma bir kuyusunda sondaja başladığını bildirdi. Dönmez, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, "Gözümüz ufukta, kulağımız doğalgaz milli takımımızda. Türkiye yüzyılı vizyonumuzla enerjide asırlık projelere imza atıyoruz. Yeni keşifler için Fatih, Çaycuma bir kuyusunda sondaja başladı" ifadelerini kullandı. Bakan Dönmez, enerjide tam bağımsız Türkiye için arama çalışmalarına devam edileceğini belirtti. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Başkanı Mustafa Yılmaz, Türkiye Rüzgar Enerjisi Birliği tarafından organize edilen Türkiye Rüzgar Enerjisi Kongresi iki bin yirmi iki kapsamında soruları yanıtladı. E P D K Başkanı Yılmaz, kurulda kabul edilen enerji depolama düzenlemesiyle birlikte yirmi yirmi beş milyar dolarlık bir yatırım beklendiğini bildirdi. Yenilenebilir enerji sektör toplantılarında konu güneş ve rüzgar olunca ayrı bir heyecan ve motivasyon oluştuğunu belirten Yılmaz, enerji depolama teknolojilerinin yalnızca güneş santrali ekipman üreticileri için değil, batarya teknolojileri geliştiricileri ve üreticileri için de yeni bir heyecan, iş alanı ve istihdam olanağı sağlayacağına inanıyorum diye konuştu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakan Yardımcısı Abdullah Tancan, TÜREB tarafından organize edilen Türkiye Rüzgar Enerjisi Kongresi'nin iki bin yirmi iki açılışında doğayla bütünleşik ve teknoloji temelli bir üretim anlayışına sahip yaklaşımlarla rüzgar enerji yatırımlarını büyüterek enerji sektörünün temel unsurlarından birisi olması için çalışmalarının sürdüğünü söyledi. Tancan, enerji portföyü içinde yenilenebilir enerji payının daha fazla arttırılması için çalıştıklarını belirterek, Türkiye'de elektrik kurulu gücünün yaklaşık yüzde elli dördü yenilenebilir enerji santrallerinden oluşuyor. Üretim olarak bakıldığında da yüzde kırk dördünü yenilenebilir enerji santrallerinden sağlıyoruz.
Dünya payının ortalaması ise yüzde yirmi altı seviyesinde dedi. Türkiye Rüzgar Enerjisi Kongresi kapsamında İzmir'de bulunan sektör çalışanları, kurum ve kuruluşlarından temsilciler rüzgar enerjisi alanında faaliyet gösteren üç fabrikaya teknik gezi gerçekleştirdi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Türkiye Rüzgar Enerjisi Kongresi açılış töreninde yaptığı konuşmada sadece iki bin yirmi birde enerji dönüşümüne yönelik küresel yatırımların büyüklüğünün yedi yüz elli milyar doların üzerinde olduğunu söyledi. Varank, Türkiye'nin iki bin yirmi birde bir buçuk milyar avroyu bulan rüzgar türbini ve ekipman ihracatının bu yıl iki milyar avro seviyesine ulaşacağını belirterek hem deniz üstü rüzgar türbinlerinde hem de kara türbinlerinde Türkiye çok daha büyük bir oyuncu haline gelecek dedi. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Arab News'e açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin Suudi Arabistan ve diğer ülkelerle enerji üssü olma yolunda daha fazla işbirliği yapmak istediğini dile getirdi. Bakan Nebati, Türkiye'nin coğrafi konumu itibariyle Rusya, İran ve Suudi Arabistan'dan gelecek enerji için bir koridor durumunda olduğunu belirterek her türlü doğal gaz ve petrol daha ucuz ve güvenli bir şekilde taşınabilir ifadesini kullandı. PÜİS Genel Başkanı İmran Okumuş, akaryakıt sektörüyle ilgili Bakan Soylu'yla görüştü. Ziyaretinde Okumuş, akaryakıt sektörüyle ilgili talep ve beklentileri Bakan Soylu'ya aktardı. Akkuyu Nükleer Güç Santrali sahasında ekipmanların kurulumu belirlenen takvime göre yapılmaya devam ediyor. Sahada bu kapsamda birinci ünitenin reaktör binasının birincil devresinin ana ekipmanını oluşturan basınç kompansatörünün montajı da tamamlandı. Sektörün gündemini belirleyen haberleri aktardık. Haftaya yeni gelişmelerle buluşuncaya dek hoşça kalın.